Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu kalça bölgesinde gerginlik, hassasiyet, ağrı hissedenlere yönelik çok etkili iki germe egzersizi olacak. Özellikle bu germe egzersizlerini seçtim ki o bölgede şiddetli ağrılarınız varsa, elinizi koyduğunuzda sanki taş gibi hissediyorsanız, hiç gevşememiş hissediyorsanız bu uygulamaları sabah, öğle, akşam olur, sabah, akşam olur yapabilirseniz o bölgedeki gevşemeyle birlikte bacağınıza vuran ağrıların azaldığını gözlemleyebilirsiniz. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin ilk egzersizimizi göstererek videomuza giriş yapalım. İlk egzersizimiz bizim klinikte de sık sık kullandığımız bir egzersiz. Yapacağımız şey çok basit. İş yerinde de olabilirsiniz, okulda da olabilirsiniz. 5 dakikalığına oturacak bir yer bulduğunuzda da yapabilirsiniz. Yapacağınız şey çok basit. Hangi taraf kalçada gerginlik, ağrı, böyle canınızı sıkan bir his varsa o taraf diğer bacağımın üzerine gelecek şekilde bu şekilde bacak bacak üstüne atacağım. Bakın bu pozisyonda kamburunuz çıkarsa hiçbir şey hissedemezsiniz. Ama gövdenizi doğrultur, düz bir şekilde karşıya bakabilirseniz sadece bu pozisyonda bile kalçadaki o gerginliği hissedersiniz. Şimdi bu harekete iki versiyon ekleyeceğiz. Önce kalçamızı bu gerginliği azaltma yönünde eğiteceğiz. Nasıl? Hafif yukarı alıp aşağı götüreceğim. Hafif yukarı, aşağı. Her aşağı gittiğinizde birçoğunuz bu kadar bile gidemeyebilir. O bölgedeki o gerginliğin yavaş yavaş içine girmiş olacaksınız. 10 tekrar yavaş yavaş o bölgedeki kasları germe egzersizine hazırladıktan sonra gidebildiği son noktaya kadar elimin de yardımıyla dizimi ittim. Daha sonra hafifçe elimi çektim. Yanımdaki koltuktan, sandalyeden destek aldım. Gidebildiğim son noktaya kadar öne doğru gittim. Son noktam buraysa burası. Birçoğunuz için son nokta burası olacak. Çünkü oradaki gerginlik ne kadar fazlaysa o kadar erken hissedersiniz. Kambur çıkarmadan gidebildiğim son noktaya gittikten sonra burada sadece bekleyeceğim. Sizden istediğim 15 saniye beklemeniz olacak. O 15 saniyede bacağınızın dış yanından, kalçadan, o gergin alandan inanılmaz bir cevap gelecek zaten size.
15 saniye bekledikten sonra yine gövdem doğru bir pozisyondayken yavaşça geri geldim. Bacağımı bıraktım. Aynı şeyi eğer iki taraflı hissediyorsanız iki taraflı uygulayın. Ama tek taraflıysa iki set sadece. Şu kalça bölgenizdeki o açılmayı bir uyarın iki adımlı şekilde. Gelin şimdi ikinci egzersize devam edelim. İkinci egzersizi yatarak göstereceğim ama ister bir egzersiz bandı, isterseniz rulo yapılmış bir havlu. İkisi de bizim için yardımcı olur, ikisi de egzersizi yaptırır. Gelin ben çok daha basit olacak şekilde egzersiz bandıyla göstereyim. Sizden istediğim bu egzersizde bandı ayağımızın altından geçireceğiz. Daha sonra sol bacağımı, yani aslında gergin bacağım biliyorsunuz sağ kalçam. Sol bacağımı ileri uzatacağım. Dizimi düzleştireceğim. Dizimi düzleştirdiğim pozisyondan sonra bacağımı belimi kaldırmadan gidebildiği son noktaya kadar götüreceğim. Bakın sadece kalça değil, bütün bacak, ayak, her yeri hissedeceksiniz. Bunu yaptığınızda özellikle kalçanızdaki o gevşeme anlık olarak size cevap verecek. 15 saniye, bakın belimi kaldırmayacağım. Birçoğunuz şunu yapacak. Bunu istemiyorum. Sizden ricam belim yatakta ya da yattığım yerde sabitken bacağım gidebildiği yere kadar gidecek. Bakın bunu yukarıda yapmak da önemli. İlerleyen dönemde bu şekilde yukarı çekip arka bacaktaki gevşemeyi de duruma ekleyebilirsiniz. Ama çok aşağıda yaparsanız daha çok bacağın dışını hissedersiniz. Zamanla yavaş yavaş yukarı çektikçe kalça, bacak, bütün kompleksin gevşediğini çok rahat hissedeceksiniz. Sizden ricam bu egzersiz için 15-20 saniye yaptınız. Geri geldiniz, dizinizi büktünüz, dinlendiniz. Tekrar etmeniz. Bunu 3 kez tekrar etmenizi isteyeceğim. Toplamda 1 dakikanızı alacak. Oturarak yaptığınızda yaklaşık 2-2,5 dakikanızı alacak. Yani toplamda 3-3,5 dakikada, hadi diyelim ki 5 dakikada o bölgede anlık cevap alabilirsiniz. Lütfen düzenli bir şekilde uygularsanız yorumlar kısmına da fikrinizi bırakın. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim iki egzersiz bu şekildeydi. Eğer sizin de bu bölgelerde gerginlik, hassasiyet, ağrı karışımı, tam da ifade edemediğiniz yönde bir rahatsızlık varsa bu iki egzersize bir şans vermenizi istiyorum. Egzersizleri düzenli bir şekilde yapmanız gerekiyor. Çünkü sabah yaptınız, gün içerisinde tekrar gerginleşti, kasıldı, akşam tekrar yapmanız gerekiyor. Bununla birlikte bir de manuel terapi seansı alma şansınız varsa o bölgedeki gevşemeyi kalıcı hale getirebilirsiniz. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden ya da direkt aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.